Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 6000 TL'lik bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. 3200'lük bir alımla başlıyorum. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımda ufak tefek problemler var arkadaşlar. İşte bir video kalktı geldi falan pişman. O yüzden bu aralar destekleriniz benim için çok önemli. Videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen videolara bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Teşekkür ederim şimdiden. Derken muazzam bir başlangıçla mı başlıyoruz? Dur, bitmedi combo. Ay bir de yeşil ya da erik atsaydın şuraya var ya, harbi tadından yenmezdi de. Güzel. Başarılısın, güzelsin, sensin. Güzel abi. Çok çok hızlı katladık kasamızı. Hemen ana kasamızın üzerine bir 2x koyduk. Harikayız, harikayız. Bunun şerefine artık 50 mi? Oynamadı. Ama olsun. Olsun. Bunlar güzel şeylerin habercisi arkadaşlar. Bakın farkında mısınız bilmiyorum ama peş peşe gelen bir tane 100x, bir tane 50x. Abi güzel şeylerin bence habercisi. Ama bilmiyorum, bakacağız. Bakacağız. Bu bugünün ikinci kasası arkadaşlar. Bu kasadan önce bir tane bir 4000 liralık bir kasa yaptım. Maalesef battım. O da kötü gitmedi aslında, biliyor musun? Yani 4 level'e başladım. Bir böyle 10-12'lere çıktı. Ondan sonra battı. Tek alım yaptım. Biraz büyük aldım. O patladı mesela. Bu ikinci kasa. Bilmiyorum, o böyle çok dengesiz ilerliyordu oyun. Yani bugün oyundan az çok haberim var. İnanılmaz dengesiz bugün oyun. Mesela bir alım alıyorsun ya, ikincisi lap diye hemen patlayabiliyor. O yüzden dikkatli dikkatli ilerleyeceğim. Şimdi kasam yükseldi diye hemen büyük alım yapmayacağım. Böyle olabildiğince sağlam basacağım ayaklarımı. Ne zaman ki emin olurum abi. Oyun gerçekten güzel ödüyor. Ki bu da bir risk. Mesela o bahsettiğim 4000 liralık oyunda şöyle oynuyordu oyun. Abi alıyorsun, küçük alıyorsun mesela ödüyor. Küçük alıyorsun ödüyor. Bir daha küçük alıyorsun. Bir ödüyor, diyorsun ki aa oyun ödüyor. Büyük alıyorsun. Tak. Sıfır abi. Bitti. O yüzden bunun önüne geçmek istiyorum birazcık da. O yüzden nasıl bir oyun tarzı kuracağım aklımda tam olarak yok ama az çok bir şeyler var. Bak mesela abi yani büyük almadık. 50x'i koydu gene. Bilmiyorum, bana gene aynı geliyor ya. Oyun bence ufak bir tuzak kuruyor gibi ama biz gene küçük alalım. Bir 6000 alalım. 7-8 diye götürelim böyle ufak ufak abi, ufak ufak. Dediğim gibi adımlarımızı sağlam atalım. Güzel bir vurgun yapalım. Tek derdim şu anda o. Versin be. Erik karpuz bir şeyler versen şuraya. Tamam güzel. İlk spinle ödeme yapıyorsa iyi kötü. Olur ya, bence olur. Ama dediğim gibi oyun bu ay güncelleme mi aldı, ne yaptı hiçbir fikrim yok ama bu ay her şey çok tuhaf ya, bilmiyorum.
Hiç o şey yok gibi yani. Sanki o eskiden yaptığı hareketler vardı. Tam sürekli oynadığın zaman az çok kestiriyordun mesela. O oyun ödeyecek mi ödemeyecek mi? Az çok anlayabiliyordun, artık hiç anlayamıyorsun abi. Bak mesela ödeme yapmadı. Güzel. Karpuz olur, jelibon olur buraya bak. Ya al işte. Ya harbiden al işte ya. Tamam güzel güzel ödeme alıyorum ama abi korktuğum için küçük küçük ilerliyorum. Küçük küçüklere ödüyor. Bak aynı senaryoyu çevirecek bana. Ne zaman ki büyük alırsam gidecek patlatacak direkt beni. Ama bilemedim ya. 28 oldu. Bir 8 alalım. Az daha bakacağım. Az daha bakacağım. Az daha oyunu bir gözlemlemek istiyorum kankacığım. Aynı tuzağa bir daha düşmek istemiyorum. Bir tuzağa bir kere düşmek yeterli. İkincisi fazlalık. Vur oyna şurayı be. Ama 3 şeker var. Oynama ihtimali yüksek buraya. Oynamadı. Tamam sağlık olsun. Çıtır bir ara ödeme olur. Kasamızın yarısı çıktı bu sayede. Bir de 500 atma aldık. Bilmiyorum 500 atmalar gene mantara bağlamış ya. 500 atma oyunu var ya çok kötü salaklıyor. Yani 500 atma geldiği zaman oyun aptallaşıyor abi. Oynamamaya başlıyor. Sanki gerçekten bir şey olmuş gibi. Ya da işte sanki öncesinde çok ödeme atar mesela. Bir elde yüksek ödeme atıyor oyun. Ondan sonra bir duraksamaya giriyor. Tam böyle aptal aptal hareketler yapıyor. Ama bu 500 atmada son zamanlarda böyle ya. Nereye gelse böyle aptal saptal hareketler yaptırıyor oyunu. Hadi vur şuraya be. Güzel. Üzüm peşine yeşil. Vermedi. Tamam çarpanımız güzel olur. Money back'imizi alalım abi ufak bir karla birlikte. Gerçi karda ufak bir 3K kar yaptık. Kasamız totalde 6'ydı zaten. O yüzden fena değil. Hadi güzelinden bir combo daha. Hadi. Çarptın. Güzelsin. Bir tane elma lan. Ay elma tekli yeşil tekli. Olsun güzel. Bak şu an birazcık oltalanıyormuşum gibi geliyor <laughs> mesela. Abi çok sıkıntı bugün oyun ya. İnanılmaz dengesiz. Aybaşı diye mi nedir bilmiyorum. Abi inanılmaz dengesiz oyun ya. Şimdi düşünüyorum ki ya bence büyütsem ufak ufak çekmeye başlayacak gibime geliyor ya. Bilemedim abi. Bilemedim. Sürat bir 14'te şöyle alalım. 25 kasamız kalsın. Ya aklımızda kalacağına cebimizde kalsın abi. Bir yüksek alım mı bir yapalım bakalım. Bakalım oyun bize ne diyor.
Bak. Bak kanka işte. Ya senaryo vallahi aynı ya. Senaryo var ya birebir aynı ya. Küçükten öde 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 ver gaz abi. Ondan sonra bir koy büyük şeyi alımı ödediği tutara bak kanka. Kazanca bak 1300. Şaka gibi ya. Harbi komik olmayan bir şaka gibisin be ya. Bari peşine bir tane büyük alalım da bu el zarar ediyordu. Belki kar yazarsa en azından şöyle bir 2x falan yapsın, toparlasın kasa. Can sıkıcı ya. Vallahi bile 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 yedim ya yani şunu. Ama işte küçük küçük devam etsem de muhtemelen küçük küçük almaya başlayacaktı. İyi bir vurgun vermeyecekti bize. Hep böyle işte ne bileyim 5-6 5-6 kar verecekti. Uzun vadede belki patlamasaydı güzel olurdu ama. Bilemedim. Bu alım da patlamaya gidiyor. Bu alım patlarsa işimiz inanılmaz zor. Çarp lan bari, güzel. Güzel, Allah'tan bu patlamadı, güzel. Bu da patlasaydı harbiden işimiz çok zordu. Ya büyük vurgun yapmak istiyorsak bayağı bir zorlanacaktık. Güzel. Hadi 3000'de güzel bir ödeme daha. Şurayı bir 25 yapalım en azından be. Hadi boş dönmeden güzellik. Yapma ya, kesme. Tamam güzel. En azından patlamadı abi. Kasamız 30. Bir tane de aynısından alıyorum. Vallahi başlıyor benim mesai ya. Asıl mesai şimdi başlıyor. Büyük alımların geri dönüşü bir tık zor. Son günlerde bak bir info vermem gerekirse bunların geri dönüşleri çok zor bu aralar ya. En son yayınlarda falan da gördünüz zaten. Çok fazla büyük alım yaptım abi. Çok fazla büyük alım yaptım. Adam akıllı hiçbirinden geri dönüş alamadık. Genel hep patlamayı oynadı. Düzeltin artık be. Ha yeter bu kadar eziyet. Ne dersiniz? Düzeltin artık bir şeyleri be. Galiba alım gidiyor. Vallahi alım gidiyor. Vallahi gitti. 19 kaldı. 18 alalım. Evet, mesai başlangıcı. Selamun aleyküm. Şimdi uğraş dur, uğraş dur abi. Tekrar kasayı 35-40 yapacağım diye uğraş dur. Daha çok zor ya. Çok yoruyor abi. Oyun inanılmaz yoruyor bugünlerde beni ya. İyi, güzel. Fena değil çarpan. Buradan bir 13'ü alalım. Hatta 14'e yakın. Güzel. En azından batırmadı. Biliyoruz. Hala bir şeyler yapabiliriz. 5000'de güzel bir kar yaz bana be. Yaz ama güzelim ya. Kesmiyor. Mesela şu karpuzu niye kestin ya? Ne alakası vardı ki?
Güzel. Yeşil ver üzüm ver lan. Mavi yeşil. Şimdi yeşil. Artık at şunu ya. Çarpan da vermedi. Yok abi yok, zorlayacak belli. Bizi inanılmaz zorlayacak bugün. 500 atma aldık. Oynar mı bilmiyorum ama iyi güzel. Şuradan bir çıtır ödememizi bir koyalım abi cebimize. Güzel. Bir 5000 küsür kar yaptık. Olur. Hiç yoktan iyidir. Bir de 500 atma aldık. Uzatmanın pek bir işe yarayacağını sanmıyorum. Ama olsun, dönsün bakalım. Belki bir ihtimal. Kalpler çok görünüyor ya. Kalpler ne zaman gelir acaba? Ahmet Bey'i bir arayıp sorsak mı ya? Bu kalpler saat kaç gibi gelir? Bizim bir kalp siparişi vardı. Ahmet Bey ne zaman gelir acaba? Gene bir uzatma daha verdi. Var ya, sittin seni ödemez şimdi. Harbi diyorum, sittin seni ödemez daha bu el. Daha bu el bitti bak, izle. 5 kuruş ödemez daha. Ananı satayım. Yüzü de bıraktı. Allah seni kahretsin. Vermeseydin o 500 uzatmayı da sonraki el verseydim be o yüzü. Ya var ya, hiçbir şey demiyorum sana ya. 7.26'dayız. 16 alıyorum. Tekrar. Daha çok zor abi. İşimiz gerçekten zor bu saatten sonra. 30 bin 40 bin yaparsak iyidir yani, öyle söyleyeyim. Bugünün zararı zaten bu kasayla beraber 10K toplam maliyeti var yani. 30-40'da yapacak bir şey yok ya. 30 bin de 30 bindir abi. Günlük kazancımızı alırız kaçarız, yapacak bir şey yok. Bu oğlum. Oğlum ne yapıyor oğlum bu ne? Oy 1600 takla. Vurdun mavi lütfen, erik mavi. Ne varsa ya, ne varsa koy sepete. Oy! <laughs> Ananı satayım, çarpanı yok. <laughs> Ya bu kadar be. Yat oğlum aşağı. Yat lan aşağı. Anasını satayım. Kaç lan takla kazancı? 116.208. <laughs> Kolaydı. Evet beyler. <laughs> Ne desem bilemedim. Güzel. Güzel. Gerçekten güzel. 118, 128 abi yeter ya. Vallahi çok ağır kafi. Yani şu son zamanlarda ilaç gibi gelir abi. Hiç uzatmanın esprisi yok daha bu saatten sonra. Direkt salıyorum abi oyunu. Benim için yeterince fazla bu kazanç. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bir iki tane de çevireyim, belki gelir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca yorumlara da göz atmayı unutmayın.